Başbakan Binali Yıldırım Bey de söyledi. Biz koalisyonun içindeyiz. Bu konuda bir mutabakat var. Uçaklarla katılıyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ısrarla zaten biz masada da olacağız, sahada da olacağız mesajını verdi. Bakın tabii yani Suriye ve Irak'ın yeniden yapılanması, geleceğinin ne olacağı meselesi Orta Doğu'nun nasıl şekilleneceği gibi büyük bir resimle alakalı ama çok daha önemlisi Türkiye'nin güvenliğiyle ve bekasıyla alakalı konular. Bu çerçevede baktığımızda Türkiye her türlü masadadır. Fakat masanın neresindedir? Bu daha kritik bir soru bence. Yani Başika krizine rağmen Irak'ta da Türkiye hem askeri olarak vardır hem de gerek Kuzey Irak'taki yönetimle iyi ilişkiler açısından gerek diğer unsurlar açısından. Fakat masanın neresindedir sorusu bence daha önemli. Bugün için Türkiye'nin diplomatik süreçlerden dışarıda bırakılması söz konusu olamaz. Çünkü şu çok net biliniyor. Bence bunu Amerika'da biliyor. Rusya zaten farkında. İran'da bir şekilde farkında ama elinden geldiği kadar Türkiye'nin rolünü minimize etme yönünde bir inisiyatif ortaya koyuyor. Türkiye'nin denkleme dahil olmadığı bir Irak ve Suriye'nin yeniden yapılanması mümkün değil ve kalıcı bir çözümün gelmesi mümkün değil. Fakat Türkiye ne kadar masada sorusu, yani masanın neresinde, masada ne kadar etkili olacak diye sorduğumuzda ise bahsedildiği üzere Fırat Kalkanı'yla Suriye'de kendi sert gücünü de göstererek, başarılı bir eğit donat yaparak, DAEŞ'le mücadelede önemli adımlar atarak, sahada da olduğunu göstererek bence masada daha nitelikli bir yer sahibi. Irak'a baktığımızda da Irak'ta da işte eğit donat uyguluyor olması Ninova mücahitleri ve Peşmerge'ye yönelik olarak bu masada olduğunu gösteriyor. Fakat tabii Musul operasyonunun geleceği ne olacak? Telafer'in geleceği ne olacak? Kent merkezine girildiğinde ne olacak? Oradan kaçan DAEŞ unsurları Suriye'ye mi girer? PKK'nın yine Haşdi Şabi'nin rolü ne olur ilerleyen süreçlerde? Bunların hepsine bağlı olarak masadaki yerinin ne kadar belirleyici olup olmadığını görmüş olacağız. Tabii ki sahadaki karşılığıyla beraber.